Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Aynı zamanda bugün Jackson Hole toplantısı olacaktı. Orada Jerome Powell konuşacak, Fed'in para faiz politikası vesaire hepsini konuşacaklar. O içeriği de detaylı olarak anlamaya çalışacağız. Neler olabilir vesaire konulara bakacağız arkadaşlar. Ben kendi fikrimi de sizlere söyleyeceğim. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle Bitcoin'de buradaki kanal yapısının kırılmasıyla birlikte arkadaşlar sertçe hamleler gelmeye çalışıyor. Yani yeniden yukarıya doğru tırmanmaya çalışsa da bunlar şu an için retest konumu olarak gözüküyor. Yani ne oluyor? Trendi kırdım, aşağı düşeceğim. Burada bir deneme yapıyorum şeklinde düşünülebilir. Zaten bu bölgeyi savunan bir unsurumuz da ne var burada? E M A Ribbon bulunmakta. Bakın E M A Ribbon bu, sanki buraya bir set örmüş. Bitcoin'in bu bölgeye girmesini önlüyor gibi duruyor. Yani bir türlü Bitcoin bu bölgeye atak yapamıyor. Buranın üstünde yeniden bir kapatma göremiyoruz. Yani yeniden bu trendin kırıldığını göremiyoruz. Bu bölge kaç o zaman? kırk sekiz bin iki yüz diyebiliriz. Yani yeniden burada kırk sekiz bin iki yüzün alınmasıyla birlikte Bitcoin trende yeniden oturur arkadaşlar. Peki desteğimiz nedir derseniz bakın burada E M A yüzü adeta aşındırdı. Yani kaç mumdur? Buradan destek alıp alıp dönüyor. Bakın buranın altında bir kapanış henüz gelmedi. Bu bölge kaç derseniz şu anda kırk altı bin altı yüz seviyesine gelmekte. Yani Bitcoin'in dört saatlik bir kapanışı, yani kırk altı bin altı yüz altında bir dört saatlik kapanışı artık buradan kararın çıktığını gösterecektir. Yani burada dikkat etmemiz gereken unsur burası olacaktır. kırk altı bin altı yüz kaybedildiği takdirde Bitcoin'de aşağı yönlü kırk dört bin seviyelerini gözlemleyebiliriz. dört saatlik E M A iki yüz de zaten bu bölgede bulunmakta. Yani bu bölge ilk aşamada Bitcoin için değerlendirilebilir alan olabilir. Peki ne yapacağız? Burada kırk üç bin altı yüz altı bir kapanışta burada stop olunup direkt olarak kırk iki bin seviyeleri beklenebilir. Açıkçası bunu da söylemem gerekiyor. Peki Bitcoin'de yukarıya yönlü olarak ne düşünmemiz gerekecektir? Ya şu bölgenin arkadaşlar öncelikle yani yeni bir alım düşünüyorsak bence şu bölgenin bir kırıldığını görmemiz gerekiyor en azından. Yeniden bu bölgenin üstüne oturması hem de altcoin'leri rahatlatacaktır. Yani altcoin'lerde artık yeniden yükseliş moduna geçebilir anlamına gelir kırk sekiz bin iki yüz üstüne oturması. Peki daha güvenli bir alım yaratmak istiyorsak ne yapacaktık? Şu düşen tepelerden bir kurtulmamız gerekiyor. Yani Bitcoin örnek vermek gerekirse şuradan geldi mesela, bir kere daha aşağıya doğru saldı dersek bakın burada yeniden bir düşen tepe oluşturuyor. Veya trendi kırdı, fake bir kırılım yaptı, aşağı doğru geldi. Bakın yine düşen bir trend olduğunu görebiliyoruz. Yani Bitcoin'de ne görmek istiyoruz arkadaşlar? Şuradaki tepenin kırıldığını görmemiz gerekiyor. Yani şunun üstünde yeni bir tepe yapsın ki Bitcoin. Hatta burada belki bir çanak formasyonu vesaire oluşur. Şuranın kırıldığını görelim. Bu da kaça tekabül ediyor? Şu anda kırk dokuz bin seviyesine geliyor. Yani Bitcoin'in öncelikle dediğim gibi kırk sekiz bin iki yüz üstünde bir kapatma. Burada belki ne yapılabilir? Risk alınarak oyuna dahil olunabilir. Daha da güvenli bir alım lokasyonu istiyorsak şu kırk dokuz bin seviyesinin kırılmasını görmemiz gerekiyor.
Aşağı yönlü olarak da izleyeceğimiz seviyeleri tekrardan hatırlatmak istiyorum. Buradaki kırk altı bin altı yüzün kaybedilmesi, bakın kaç mumdur kendisine destek görevi üstleniyor. Yani aşağı doğru hareketi başlatır, bunu da söylemek istiyorum. kırk altı bin altı yüz seviyesi dikkatle izlenilmeli. Burası kaybedilirse kırk dört bin ve ardında kırk iki bin destekleri bizi bekliyor açıkçası. Bitcoin için bunları söyleyebilirim. Peki burada hemen bir S M A Ribbon'a bir bakalım. S M A Ribbon'da son durum nedir derseniz, burada şu bölgeyi de aşındırdığını görebiliyoruz ve trendi bakın iki tane, e, direnç, e, kendisine rol oynamış. Yani burada aslında kırk sekiz bin iki yüzün alınması bu yüzden de önemli olacaktır. Çünkü bakın şu trendlerden vesaire S M A Ribbon'lardan kurtuluyoruz. Yani Bitcoin bunun üstünde kaldığı sürece, bu kırmızının üstünde kaldığı sürece bullish yapı gösterirken, yani artış meyilli olurken altına attığı takdirde her defasında red yiyor. Burası da şu an, e, trendin retest konumu gibi duruyor. Yani de-, demek istediğim burası da bakın direnç rolü üstlenmiş durumda. Peki devam edelim. Hemen bir Ichimoku bakmak istiyorum. Ichimoku bulutu bakın daralıyor. Yani bu biraz sıkıntı. Ne anlatmak istiyordu bize Ichimoku? Ben daralırsam, yani bu bulutum daralırsa bakın ne oluyor? Genişliğe bakıyoruz şu bölgede daha geniş, şu bölgede daha da az. Yani burada ne diyoruz? Momentum azalıyor. Peki momentumun azaldığını bir diğer, e, olasılıkla nasıl anlayabiliriz? Hemen bunu kapatıp bir M A C D'de bakalım. M A C D de tabii ki bizlere, e, momentumu gösterir arkadaşlar ve momentuma M A C D'de baktığımız zaman aşağı yönlü olduğunu görebiliyoruz ve burada, e, barların da küçüldüğünü iyice görebiliyoruz. Bak, baksanıza yeşil barlar kendine hiç hakim durmuyor açıkçası. Burada dediğim gibi kırılımlarla birlikte bakın M A C D'yi de kesmek üzere, yani kırılımları görmemiz gerekiyor. Yeni bir kırılım görmeliyiz ki indikatörlerin de onayını alabilelim. Peki piyasada şu an longçular mı hakim, yani shortçular mı? Bir de onu anlamaya çalışalım. Yani şu an long mu var, e, short mu var derseniz, evet shortlar üstünlüğü ele almış. Yani şurada mesela longlar, e, üstünlüğü ele almışken şu an shortların daha baskın olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Peki bir günlükte ne durumda acaba? Bir de ona bakalım. Evet, bir günlükte de yine shortların daha baskın olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. E, dediğim gibi toplantı saatinde, yani toplantı saati de öğle saatlerine denk gelecektir. Volatilite artabilir arkadaşlar. Biraz dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü çok önemli konular konuşulacak. Hemen onlara da değineceğiz. Merak etmeyin hangi konular konuşulacak vesaire. Onlara bakacağız. Hemen bir diğer grafiğimize geçelim isterseniz. Bir de orayı yorumlayıp haberlere geçiş yapalım. R S I'deki kırılımı dün gece kapanışıyla birlikte doğruladık arkadaşlar. Bakın altında net bir şekilde kapanış geldi. Şu an ne olabilir? Buradaki R S I'yi tekrardan test etmek isteyebilir. Ama dediğim gibi yani burada yeniden içerisine oturması gerekiyor veya bu üçgenin yeniden yukarıya doğru kırması gerektiğini unutmamak gerekiyor. Burada R S I'deki kırılım geldi. Yani R S I öncü bir göstergedir. Fiyattan önce hareket eder genellikle. Bu yüzden kırılımları daha önce gösterebilir. Yani Bitcoin mesela şu an kırk altı bin beş yüz seviyesini kırmadı. Bunu biliyoruz. Ama burada R S I'deki kırılım biraz bizi şüpheci tavra sokmalı diye düşünüyorum. Yeniden güvenli alım lokasyonlarına geldiğinde oyuna dahil olunması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü burada dediğim gibi M A elli, M A iki yüz bandına doğru, kırk dört bin kırk iki bin bandına doğru bir geri çekilme beklenir açıkçası. Şu anda bu tabloyu görüyoruz.
Yukarıya doğru sert bir hacimli impulsif hareket gelmediği takdirde de bu bozulmayacaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Peki devam edelim. Evet, bugün genel piyasalar adına ve Bitcoin adına önemli bir günün olacağından bahsetmiştik. Fed Başkanı bugün konuşacak akşam saat beşte arkadaşlar. Ve burada Jackson Hole e, ekonomi e, toplantısı da olacak açıkçası. Ve bunun konularına da isterseniz birlikte göz atalım. Burada temel konulara baktığımız zaman bir para politikası hakkında konuşulacağını görebiliyoruz. Sonrasında burada genel tartışmalar vesaire olacak. Açıkçası önemli olan nedir derseniz bakın şu Covid şoku olayı e, yine etkileyebilir ve burada düşük faiz oranları ve düzensiz bir ekonomi hakkında konuşulması aslında yine önemli olacaktır. Burada başlığın bile önemini anlayabilirsiniz aslında, değil mi? Direkt faiz oranları demek yerine düşük faiz oranları demesi biraz piyasaya da mesaj vermek adına olmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü Amerika'da şu an faizler çok düşük, dediğim gibi sıfır nokta yirmi beş seviyelerinde hala takılıyorlar. Henüz bir faiz kararı açıklanmayacak. Yani bu ay açıklanmayacak. Ama faiz hakkında konuşmalar sertçe şahin görünüm devam ederse, Jerome Powell'ın ve Fed'in şahin görünümü devam ederse bu yine piyasaları etkileyebilir. Biraz volatilite meydana gelebilir açıkçası. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda buradaki direkt olarak Covid'in neler neler belirleyebileceğini, Covid üzerinde yeniden para basımı olacak mı vesaire bunların da tartışılacağını düşünüyorum arkadaşlar ve burada genel ekonomiyi etkileyeceğini düşünüyorum. Tavsiyem ne olacaktır? Burada arkadaşlar e, toplantı saatlerinde gereksiz bir volatilite olabilir. Orada panik alış veya satışı yapmamak önemli olacaktır. Kapanışlar daha da önemli olacaktır. Bana kalırsa yine kapanışlarla birlikte kırılımları doğrulayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki hacmi kontrol etmeyi unutmuyoruz. Korku ve açgözlülük endeksinde şu anda yetmiş bir seviyesindeyiz. Yani açgözlülük seviyesini koruduğumuzu görebiliyoruz arkadaşlar. Bugün de videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.